Kaydı başlatmayı unutmuşum. Ufak bir kısmı kaçırdınız. Cemaat her yeri satın almış
Hey, rookie.
ve yavaşça dinlerini ve militan oluşlarını yaymaya başlamışlar.
Wasting your time, there's no signal out here.
Boşuna uğraşma.
Crossing over the Henbane now.
Şu an Henbane üzerinden geçiyoruz. Adam kendi heykelini ittirmiş.
Oh, fuck, there he is. Crazy motherfucker.
Kaydı açmayı unutmuşum ya. Benim hatam.
Jesus. We're officially in Peggy country.
Ahbap kasabasının sınırlarının
How much longer? Just long enough for you to change your mind.
fikrinizi değiştirirseniz bu kuşu geri döndürmemize yeterince kadar uzak.
So we can turn this bird around. You want me to ignore a federal warrant, Sheriff?
Federal bir emri yok saymamı mı bekliyorsun?
No, sir.
Evet, hayır efendim.
I want you to understand the reality of this situation.
Durumun ciddiyetini anlamanızı istiyorum.
Joseph Seed, he's not a man to be fucked with.
Sadece Joseph Seed bip geçirecek bir adam değil.
We've had run-ins with him before that haven't always gone our way.
Ona daha önce de görüşmelerimiz oldu ama hiçbirinde taviz vermediler.
Sometimes it's best to leave well enough alone.
Yani bazen bazen en iyisi olduğu gibi bırakmalıktır.
Yeah, well, we have laws for a reason, Sheriff.
Eminim öyledir. Kanunlarımız olmasının bir nedeni var Şerif.
And Joseph Seed's gonna learn that.
Joseph Seed de bunu yakında öğrenecek.
Pratt, open a call with dispatch.
Brett, merkeze bağlantı kur.
10-4.
14.
White Horse to dispatch, over.
Merkeze tamam.
Go ahead, Earl.
Devam et Earl.
We're approaching the compound, Nancy.
Kampa intikal etmek üzereyiz.
Over.
Nancy tamam. Anlaşıldı Şerif. Aynı planla devam ediyoruz. Halen değil mi? Tamam.
We are, unfortunately, still trying to talk some sense into our friend the Marshal.
Federal dostumuzun mantıklı şekilde konuşmayı deneme planına devam ediyoruz maalesef.
Over.
Tamam. Orada olmadığıma şükretsin o halde herhalde herhangi bir sorun çıkarsa hemen bana haber ver, tamam.
10-4, over and out.
14 anlaşıldı, tamam. Far Cry oyunlarının konusu nedir biliyor musun?
Maybe we should have brought Nancy along with us instead of the Probie.
Belki de April yerine Nancy'yi getirsek şu ahbaplar onunla başa çıkamazdı.
These Peggies wouldn't fuck with her. Why do you keep calling them Peggies?
Neden onlara ahbap deyip duruyorsun?
Project at Eden's Gate, PEG, Peggies, that's what the locals call them.
Ahiret bahçesi projesi ahbap yani.
You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the teeth.
Halk onlara böyle diyor bilirsin. Ahbap, ahiret projesi.
Yeah, they're looking for a fight.
Tepeden tırnağa silahlananlar savaşa hazırlanıyorlar.
Are you scared, Sheriff?
Korkuyor musun Şerif?
We're here.
İşte geldik, kamp tam aşağıda.
Compound's just below.
Far Cry oyunlarının şeyi vardı ya. Bir tane fotoğrafla öğretmişlerdi ama unuttum ben onu.
This is a bad idea. Last chance, Marshal.
Delilik, dindarlık bir şey bir şeysi vardı, hatırlamadım. Dindardan emin değilim de delilikten eminim.
We're going in.
İçeri giriyoruz.
Set her down.
İndir şunu Pet. Pret. Pardon.
Right, roger that.
Okumaya çalışıyorum. Okumayı öğreneceğim arkadaşlar. Sen hatırlıyor musun? Ana düşmanlarla ilgili bir tane fotoğraf şeyi vardı. Şu an hatırlamıyorum.
Dispatch, you still there?
Herkes hala orada mısın? Merkez demiş. Herkes ne ya? Evet, <laughs> devam et Şerif.
You don't hear from us in 15 minutes, send in everyone.
15 dakika içinde bizden haber alamazsam ulusal güvenliği buraya gönder.
Call the goddamn National Guard if you have to. Over.
Gerekirse o...
Yes, sir, Sheriff. I'll be 10-4.
Anlaşıldı efendim, dualarım size. Gene kaçırdık. Maşallah.
Listen up. 3 rules. Stick to them.
3 kuralımız var. Yakın duruyoruz.
Keep your guns in your holsters.
Kılıfımızda tutuyor silahları, konuşmayı ben yapıyorum. Anlaşıldı mı?
Got it? Got it.
Anlaşıldı.
Rookie!
Çaylak.
All right, everyone. Stay sharp.
Pekala. Millet.
Let's go!
Gözünü dört açın, hadi gidelim.
Kilise olmalı yakın durun.
Church, stick close. Eyes open.
Gözünü açın, bu insanlar hayalet gibidir. Benim karakter niye hızlı yürümüyor?
Stay loose, huh?
Çaylak beni takip et. Haklısın değil mi? Sakin olun, herkes sakin olsun. İşinize geri dönün.
About your business, this doesn't concern you.
Sheriff, I don't like this.
Everything's fine, Hudson. Everything's just fine.
Jesus Christ, you're wearing badges, aren't you?
Aman tanrım, sen orada takılsın. Evet, burada da pek saygı duymazlar.
They'll respect a 9mm.
Not every problem can be solved with a bullet, Marshal.
They need to leave us in peace. Calm down. Father will do something.
Whoa, Marshal. When we do this, we do it my way.
Dur memur bey. Madem bunu yapıyoruz benim yöntemimle.
Quietly. Calmly. You got it?
Sakin.
Fine.
Tamam demiş.
Hudson on the door, watch our backs.
Hudson sen kapıda bekle, arkamızı kolla.
Don't let any of these people get in.
Hiç kimsenin içeriye girmesini istemiyor. İzin verme.
Rookie?
Çaylak sen benimle gel.
And you?
Bakamadım fotoğrafa.
Just
Sen aptalca bir şey yapmamaya çalış yeter.
do anything stupid.
Relax, Sheriff. You're about to get your name in the paper.
Rahatla Şerif. İsmin gazetelere çıkacak. <laughs> Dalga geçiyor.
You'll be fine.
Something is coming.
Bir şey geliyor. Hissedebiliyorsunuz değil mi eşikten?
Feel it, can't you? We are creeping toward the edge.
Yukarı tırmanışımızın sesi bu ve yukarıda bir hesaplaşma
And there will be a reckoning. That is why we started the project.
olacakmış. İşte bu yüzden projeyi başlattık.
Because we know what happens next.
Çünkü sırada ne var biliyoruz.
They will come.
Gelecekler. Bizim olanı bizden almayı deneyecekler.
They will try to take from us, take our guns, take our freedom,
Silahlarımızı, özgürlüğümüzü, inancımızı almaya gelecekler.
take our faith. We will not let them.
Ama onlara izin vermeyeceğiz.
Sheriff, just hold on.
We will not let their greed, or their immorality, or their depravity hurt us anymore.
Şerif hadi ama bana bırak memur bey. Açgözlülüklerinin, ahlaksızlığının, terbiyesizliklerinin daha fazla canımızı yakmasına izin vermeyeceğiz.
Sheriff,
There will be no more suffering.
Şerif, çektiğimiz ızdırap yeter. Sakin ol, ötekileri dokunma.
Joseph Seed!
Joseph, zarar verme amacıyla adam kaçırma şüphesiyle tutuklanmana dair bir emir var.
I have a warrant issued for your arrest on the suspicion of kidnapping with the intent to harm.
Şimdi öne çıkmanı ve elini görebileceğim bir yerde tutmanı istiyorum.
Now, I want you to step forward. Keep your hands where I can see them.
There they are, the locusts in our garden.
İşte geldiler. Bahçemizdeki çekirgeler.
See, they've come for me.
Benim için geldiler, gördünüz mü?
They've come to take me away from you.
Beni almaya geldiler. İnşa ettiğimiz her şeyi yok etmeye geldiler.
They've come to destroy all that we built.
Sakin ol. Silahları indirin. İndirin silahlarınızı. Sakin olun. Çek. Sakin olun. Sakin ol. Herkes sakin olsun.
We knew this moment would come.
Bu anın geleceğini biliyorduk. Bunun için hazırdık.
We've prepared for it. Go.
Go.
Devam edin, devam edin dedi ama hadi Tanrı beni almalarına izin vermeyecek.
God will not let them take me. I saw when the Lamb opened the first seal, and I heard, as it were the noise of thunder, one of the four beasts say, "Come and see."
Koyun ilk mührü açtığını gördüm ben. Ve aman kaçın, gök gürültüsü gibi o ses duydum ben. Biri dedi ki gel ve gör.
Step forward.
Öne çık.
And I saw.
Ve gördüm ben. Beyaz bir at gördüm.
And behold,
Ve onunla.
it was a white horse, and hell followed with him.
Geldi cehennem. Beyaz atla cehennem mi gelirmiş?
Rookie, cuff this son of a bitch.
Kim var şu an burada? Bir selam yazın bakayım. Çere kelepçele şu bip çocuğunu.
God will not let you take me.
Beni almanıza Tanrı izin vermeyecek. Neye basacağız?
Rook, put the cuffs on him.
Ha, Enter'a basacakmışız. Neden F falan değil de Enter?
Sometimes the best thing to do
Yarım saat daha buradayım. Ondan sonra Lethal'e geçeceğim.
is to walk away.
Haberin olsun. Doğukan tabi buradaysan. Doğukan ben buradayım demedi. Artık Doğukan'ı kaybettik arkadaşlar.
Let's go.
Adamın sırtında ne yazıyor? Tony'yi gördüm bir ama.
We gotta get the fuck out of here.
Marshal, take point. We're going right.
On it.
Stay on the path, rookie.
Ha, buradan izliyorum. Nereye geçeceksin duymadım. Lethal oyununa geçeceğim. İyi ki söyledim burada olduğunu ve bir şey daha diyeceğim. Ben yayını yan yapmayı unuttum.
Back up! Back up!
Yerde yatıyor lan o.
Rookie, keep up.
Çaylak devam et.
Federal Marshal, I'm ordering you to stand back.
Olsun, önemli değil. Sen ol yeter diyor. Maşallah diyeyim de bu adam. Aha, kafasına bir şey attılar bizim adamın. Bir papapları, bir papapları. Uzak durun, uzak durun, hadi içeri. Fırat çıkar bizi buradan. Kapatın kapıyı. Fırat yüksel, silkele şunları. Aha. İlk ceset. İn lan aşağı. Kurtul şunlardan, kurtul yoksa öleceğiz. Kapat üzerine, çekil çekil. Düşmanlardan bir tanesi pervaneye takıldı. Pervane bozuldu, aşağı düşüyoruz. Ben bu sahnenin böyle olduğunu bilmiyordum ha. Ön taraftan tırmanan birisi pervaneye takıldı.
Was blind,
Tırmananı yeni gördüm. Ben kaydı gene açmayı unutmuş olayım da. Cevap verin. Nancy konuşuyor. Her şey yolunda mı? Tamam. Lütfen orada mısınız? Orada mısınız? Şerif. Orada mısınız?